Hamartia nedir? Hamartia, yanlış, suç, günah, kibirden, ölçüsüzlükten kaynaklanan hatalı davranışlara, eylemlere verilen bir isimdir. Aristoteles'in yine Poetika'da tragedyanın öğelerini tanımlarken kullandığı kavramlardan bir tanesidir hamartia. Hamartia, Aristoteles'e göre insanın e, kaçınılmaz olarak kaderinde, yazgısında olan suç ya da günah kavramıdır. İnsan e, Antik Yunan mitolojisine göre kusurlu bir varlık olarak dünyaya gelmiştir ve bu kusur, günahı, yanlışı, hatası e, onun kaçınılmaz olarak eyleme geçeceği, bilerek ya da bilmeyerek ya da bir üçüncü tanımla esrik, yani kendinde olmadığı bir zamanda işlediği suçu, günahı, hatasıdır. Aristoteles hamartiayı tanımlarken başka kavramlardan da bahseder. Yani hamartiayı ortaya çıkartan şeylerden birisi bilgi ve bilgisizlikken bir diğer tarafından hibris olarak tanımladığı, yani kibir ve ölçüsüzlük kavramı bu hatayı ortaya çıkartan önemli itici güçlerden bazılarıdır. Hamartia kavramının özündeki en önemli kavram bilgisizlikten kaynaklanmasıdır. Her ne kadar hamartia bunun bilerek, yanlış bir şey olduğunu bilerek yapılabilecek bir hata olduğunu tanımlasa da kavramın içerisinde bir bilgisizlik yer almaktadır. Burada önemli bir durum söz konusudur ki hamartiyanın, yani yanlışın, hatanın, günahın kime göre bir bilgisizlik olduğu tartışılmaya açılır. Tragedyaların da tartıştığı budur. Felsefenin de hamartia, trajik hata kavramında tartıştığı aslında özde yer alan mevzu burasıdır. Yani kişinin bilerek ya da bilmeyerek bir bilgisizlik sonucunda yaptığı hata, günah, yanlış, suç kimin değerlendirmesinde bir hata, suç, günah olarak karşımıza çıkmaktadır. Hamartia kavramındaki bilgisizlik sorunsalı bunu suç, günah, hata olarak değerlendiren kişi tarafından addedilen bir bilgisizliktir. Yani bu hatayı, trajik eylemini, trajik hatasını işleyen kişi için bu bir bilgisizlik olmayabilir. Bunun bir hata olduğunu değerlendiren güç tarafından, zorunluluk tarafından, yasalar tarafından, inançlar tarafından bunun bir hata olduğunu değerlendirileceğini bilmesine rağmen bunu yapabilir. Hamartia kavramının sonunda kişiyi bir yıkım bekler. Bilerek ya da bilmeyerek yaptığı bu hatanın sonucunda büyük bir yıkım yer alır. Trajik hata bir yanıyla bunu tanımlayan için hatayken, trajik hatayı işleyen kişi için, yapan kişi için bir hata olarak tanımlanmayabilir. Bu, bu eyleme geçen trajik hatayı yapan kişi için onun var olmasının temel nedeni de olabilir.
Belki de trajik hata olarak tanımlanan şey onun varoluşunun özüdür. Bir diğer taraftan şöyle de söyleyebiliriz. Hamartiyası, yani trajik hatasını yapmadan o, o olma halini bir türlü tamamlayamayacaktır. Bu nedenle hamartiya aslında düşünsel anlamda kişinin varoluşuyla tanışmasını, bunu bulmasını sağlayan trajik eylemini başlatan kararı, davranışıdır. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız, bu videoları beğeniyorsanız kanala abone olabilirseniz mutlu oluruz. <laughs> Ya en zor yaptığım şeydi bu. <laughs> Ay. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız, bu videoları beğeniyorsanız kanala abone olabilirseniz mutlu oluruz. <laughs>
Tamam, bir daha söyle.
Hadi artık canım.